Ben Rüzgar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta nasıl skin değiştirilir onu göstereceğim. İlk önce Minecraft Google'ımıza gidiyoruz. Minecraft demişim. Burada Minecraft skin var. Ona Minecraft skin yazıyoruz arama kısmına. Buradan Skins Nova diye bir yer var. Oraya giriyoruz arkadaşlar. Skins Nova. Birazcık hızlı anlattım galiba. Buradan dediğin şeyi seçin. Bir sürü şey var. Köpeği seçmeyin. Çok değişik bir şey oluyor. Bir sürü şey var işte arkadaşlar ya. Arkadaşlar reklamlarda korkunç şeyler çıkabiliyor. Haberiniz olsun diye onu söyleyeyim. Deadpool falan her şey var arkadaşlar. Seçiyorsunuz bir tanesini. Ben şimdi kullandım. Aa, The Gazete Papel de varmış. İlk defa gördüm onu. Kaslı adam falan. Bu ne be? Bir tane çocuk var da yüzünü göster. Noob var. Var da var yani arkadaşlar, bir sürü skin var. Herobrine var. İşte bir sürü şeyler var. Skins Troll var. Freddy var. Freddy korkunç bir şey var. Elmas adam var. Bilmiyorum, Herobrine farklı bir şey var. Bir sürü robot mobot her şey var. Evet. Askerli şeyler var. Ben kendi karakterimi seçeceğim şimdi. Bulabilirsem. Yoksa başka karakter seçeceğim arkadaşlar. Bu ne be? Arkadaşlar kendiminkini bulamadım. Yükleniyor. İşte seçiyorsunuz arkadaşlar bir tanesini. Seçtim ben bir tane. İniyorum aşağı. İndim. Ay bekle, bak o korkunç dediğim şey burada. İndirdim onu. İndir.
İndir dedim. İnince yapacağım. Arkadaşlar ben inince şey yapacağım, videoyu başlatacağım. Evet. İndi evet arkadaşlar. Aslında inmedi de. İşte indirin siz arkadaşlar. Deneyin. Evet. Buradan Minecraft'a giriyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen Minecraft'ımıza girelim. Ve sonrasında oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Evet, başlayalım. Bu arada ben mikrofonumu ayarlayacağım arkadaşlar. Oyun açıldı. Evet, biraz ya yüklenmesi lazım kendinden gelmesi için. Evet arkadaşlar. Yükleniyor. Yüklendi. Evet arkadaşlar, yüklendi. Evet arkadaşlar. Eko'ya bastım. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuzu şuradan profile giriyoruz oyunumuzda. Burada bu benim şu an karakterim. Karakter düzenle diyoruz. Oradan sizi burada başlatacaktır. Burada normal Steve karakterini çıkarıyor. Ve ondan o karakter düzenlemeleri yanındakine, yani şuna geliyoruz. Oradan alındıya giriyoruz. Buraya basıyoruz. Yeni dış görünüşü seç diyoruz. Şuraya gireceğim. Bunu seçiyorum. Bu şu anki. Sonra sizi Minecraft'ta geriden yüklendiriyor. Girecek. Şimdi o yeniden Minecraft'ta girsin. Ben videoyu başlatacağım. Aa, tamam girdi. Evet. Kalın kolluyu seçeceğim ben arkadaşlar. Bakın gördüğünüz olduğunuz gibi karakterimiz burada. Karakter düzenliğe girip şuradan size böyle göstereyim. Sırtında böyle bir şey var. Önünde böyle bir şey var. Kapşonu böyle. Böyle bir karakter arkadaşlar yani. Buradan çıkıp tekrardan oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriyoruz. Girecek o şimdi. Girip oradan da karakteri inceleyeceğiz arkadaşlar.
Hoppa. Evet. Girsin, ben videoyu başlatacağım arkadaşlar. Gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, başladı. Ben yeni dünya oluşturdum. Normalde benim evimin olduğu bir dünya var arkadaşlar. Bakalım beni nereye atmış bu. Şöyle ileri gidelim. Bekle, eğildim. Altta arkadaşlar şeyleri göremiyorsunuz. Niye olduğunu ben de anlamadım. İşte böyle. Bekle, ben size dış görünüşümü seçecektim arkadaşlar. Burada ayarlar diyoruz. Dış görünüş seçmek için. Ayarlar, şuradan video diyoruz. Buradan birinci şahısta üçüncü şahıs önden diyorum ve çıkıyorum. Görmüş olduğunuz gibi karakterimiz böyle. Telefonda yaptım arkadaşlar. Bilgisayarda nasıl oluyor onu ben hiç bilmiyorum. Böyle işte arkadaşlar karakter. Böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.